Ondan sonra bana sen şey yapacaksın falan yapacaksın. Bir de böyle manyak manyak insanlar var ya. Neymiş efendim? Bunun tövbesi tutar mıymış? Bunlar niye Ümre'ye gidiyormuş? Herkes Ümre'ye gidiyor. Ne oluyormuşuz? Baba baba baba. Sen de git. Sen bu değilsin. Git. Tövbe kapısı herkese açık lan. Kime gönderme yapıyorsunuz? Müptezeller. Ayıp lan. İnsan bir kere düşünür. Yani konu Allah, konu iman. İnsanları nasıl sorgularsınız siz? Bana salak salak ana sayfama bir de yorum yapıyorsunuz. Bu tür yorumları kim yaparsa, yani üçüncü şahıs üzerinden beni kullanmaya çalışırsa hepsini kısıtlar veya engellerim. Bak bilginiz olsun. Beni insanlarla düşman etmeyin. Yeterince düşmanım var zaten. Ahlaksız ahlaksız. Yani söylemediğiniz insanlara laf kalmıyor ya.